Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde de düşeyara ve kaçıncı formüllerini kullanalım. Yani bunları ne zaman kullanıyoruz? VLOOKUP match. Bunları bizim birden fazla sütunumuz oluyor değil mi genellikle satırlarımız için? Ve bu sütunların kaçıncı sırada olmasını da bulsun isteyebiliriz değil mi? Çünkü düşeyarada ne yapıyorduk? Örnek veriyorum, ben Selcan Usta karşılığındaki adetleri getirmek istiyorum. Ne yapıyorum? İşte düşeyara aranan hangi hücrem? B2 hücresi. İşte nerede arıyorum? Bu tabloda arıyorum. Hangi karşılığını getirsin istiyorum? İşte 1, 2, 3, 4. sütun olduğu için 4 diyorum. Peki bunu bilmediğim durumlarda, yani bu adetin kaçıncı sütun olduğunu bulsun ve ona göre hesaplasın istiyorsak ne yapmamız lazım? Şimdi suya gelelim. Öncelikle şu datadan şöyle birkaç tane proje yöneticisi alıyorum. Şöyle ya da hepsini alalım. Ctrl C ile şuraya yapıştıralım. Veriden yinelenen değerleri kaldıralım. Kaç tane benzersiz proje yöneticim varmış? Bu kadar. Tamam, çok güzel. Şimdi geliyorum buraya. Gelir diyelim mesela önce, sırayla olmasın. Gelir olsun, adet olsun, maliyet olsun. Şimdi eşittir. Düşey ara. Neyi arıyorum? Selcan Usta'yı arıyorum. Şurada sadece B'yi sabitliyoruz. Neden? Çünkü bu formülü yana doğru çekeceğiz şuradan. O zaman C2, C3, C4 olarak gelmesin. B2'm sabit benim aradığım. Noktalı virgül dedim. Noktalı virgül. Data sayfasına geliyoruz. Oradan şöyle seçiyorum bütün tablomu. Burada neye dikkat ediyoruz düşey arada? İlk satırın bizim aradığımız değer olmasına dikkat ediyoruz. Şöyle yapalım. F4 ile burayı da sabitliyorum. Nereyi sabitledim? G1'i, pardon B1'i ve G193'e kadar sabitledik. Noktalı virgül, noktalı virgül. Şimdi ben kaçıncı sütunu istiyorum? Kaçıncı sütunda normalde verilerim? Şuradan bir çıkalım bakalım. Hemen şurayı silelim tabii ki. Adet 1, 2, 3, 4. sütunda aslında. Ama ben bu bilgiyi bilmiyorum. Ya da adet mi, belki maliyet olacak. Belki buranın ismi değişecek. Sütunun yeri değişecek. O yüzden dinamik bir formül olsun istiyorum. Kaçıncı formülünü yazıyorum. Kaçıncı da peki aradığım değer ne benim? Hangi değeri arıyorum ben? Hemen suya geri dönelim.
Ben şu geliri arıyorum aslında, değil mi? F4 ile de sabitleyelim. Nereyi sabitleyelim? Sadece biri sabitleyelim. Çünkü C'yi yana doğru çektiğimizde değişsin istiyoruz. Noktalı virgül, noktalı virgül. Aradığım dizi yeri neresi? Geliyorum hemen data sayfama. Dizim neresiydi benim? Bakın datada seçmiş olduğunuz sadece sütunları seçiyorsunuz. Şurayı. Ve ne yapıyoruz tabii ki de? F4 ile sabitliyoruz. Noktalı virgül, tam eşleşme olsun, tam karşılık istiyorum diyorum. Ve kaçıncı formülünü biz normalde sütun indisi sayısına 3, 4, 5 yazarken burada içerisinde formülü yazdık ve kapattık. Noktalı virgül diyorum. Şimdi düşeyaranın tam eşleşmemi, yaklaşık eşleşmemi tam eşleşme olarak kabul ediyoruz. Kapatıyoruz. Böyle bir değer çıktı. Şimdi şunu yana doğru çekelim. Değerlerimize bakalım. Şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Şimdi doğru mu diye Selcan Usta düşeyara biliyorsunuz en üstteki değeri getiriyor. Zaten bir tane değerini almak istemiştim aslında. Toplamlarını almak istesek E-toplayla yapardık. Selcan Usta için bakıyorum. 3510 adet. 3510 adet. Şimdi bunu niye yaptık? Şuraya gelelim. Bu gelirin ismi değişti değil mi? Mesela ne oldu diyelim? Gelir toplamı oldu. Yok değil mi? Hemen geliyoruz dataya. Şuraya bir tane yeni yeni gelir toplamı açıyoruz. Bunu da nasıl yapıyorum? Nasıl yapıyorum? E topla diyorum. Eşittir demedik tabi. E topla diyelim. Pardon. E topla. Nereyi toplayacağım? Şu aralıktaki BB aralığındaki yine F4'te sabitliyorum. Ne istiyorum ben? B'lerin, B2'nin kaç gelir toplamlarını istiyorum. GG. Bunu F4'te sabitliyorum. Kapattım. Aşağıya doğru çekiyoruz. Tamam. Bu da gelir toplamlarını ifade ediyor. Bu sadece bu satırın Mitaş için geliri. Bu ise Selcan Usta geçen tüm gelirlerin toplamını ifade ediyor. Suya geliyoruz. Gelir toplamı hala yok. <laughs> Yanlış mı yazdık? Gelelim. Gelir toplamı şöyle 1, 2, 3, 4 diyelim. Neden olmadı? Aa, çok güzel bir yere denk geldik. Tamam, şunu şöyle yapalım da bunun şuranın başına alalım mesela. Şimdi bakıyorum. Şimdi değerler gelmiş. Neden az önce gelmedi? Çünkü bakın burada biz B1 ile H1 arasını dedik değil mi? B1 ile H1 neresi şu anda? Gelire kadar geldi. Ama az önce almamıştı. Neden? Çünkü az önce H Buraya dahil değildi ama siz ortadan bir yerden açıp şuraya herhangi bir şey dahil edip, örnek veriyorum ne olsun? Katsayı olsun. Buna 5 diyeceğim. Şimdi buraya gelip de katsayı diye bir başlık açıp şu formülü şöyle devam ettirirseniz bu 5 olarak bakın buraya karşılığı geldi. Nasıl geldi? Çünkü şunun da gelmediğini göstereyim, sonra daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şuraya geldim, J'ye geldim. Ne yazalım buraya da? Selcan yazalım. Buraya da 15 dedim. Kopyalıyorum. Suya geliyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şimdi Selcan'ın 15 karşılığının gelmesini bekliyorum. Neden gelmedi? Çünkü bakın şuradaki hemen tabloyu açalım. Tablo ne diyor? B'den I'ye kadar. İşte burada sabitlemenin önemini anlıyoruz. Eğer siz tablonuzu sabitlerseniz tabloda herhangi bir değişiklik olduğunda, satır eklediğinizde, sütun eklediğinizde bu değişiklikler yansır. Ancak tablo sınırları dışarısında bir işlem yaparsanız, örnek veriyorum şuraya kolon açıp yapmak gibi. Yani şurayı açıp yapsanız buradaki değer geliyor ama gelip siz buraya yazdığınız zaman buradaki değer gelmiyor. Onun da gelmesini istiyorsanız nasıl bir şey yapabilirsiniz? O zaman tablo formatı yapabilirsiniz. Tüm datanızı seçersiniz, tablo olarak biçimlendirirseniz hiç bu sabitleme olaylarına da gerek kalmaz. Ama tabloda neden tercih etmiyorum ben mesela? Çünkü satır sayım benim çok fazla. Tablo olunca da bir de formül de var. Çok donabiliyor. Ondan dolayı ben tercih etmiyorum. Şöyle silelim. Bu veri analiz serimizde yani ne görmüş olduk kısacası? Ben e-toplayla evet işte Selcan Usta, Mitaş Grup şu tarihler arasında şu değerin karşılığını getirebiliyorum. Çok güzel. Bir de neyi getirebiliyoruz? Vermiş olduğumuz aralık içerisinde, tablo içerisinde kaçıncı değere denk geldiğini bulabiliyoruz. Sütun olarak aratabiliyoruz tüm sütunlar içerisinde ve onun karşılığını getirebiliyoruz. Herkese kolay gelsin. Umarım faydalı olmuştur.